Gelmeyecek mi yani Ali, dönmeyecek miymiş? İnsan, İnsan oldu işte mi? çiğ süt emir. Yapılır mı bu bize be? Sevmiştik Ali'yi bir Arif. Şu kızı üzmeye değer mi canım? Çitlenmek sen bir şey diyor musun? Ee şey e... Yapılır mı bu bize? Dendi o birazcık takip et. Arkadaşlar ben öyle romantik konuşmaları beceremem. Size veda etmeye geldim. Pembe şeker. Burada tam 100 bin lira var. Bununla gözlerini açtırabilirsin al Hop. Allahıma yüz ee, Arif Bey kardeşim Bunu neden yapıyorsun Kerizlik diyelim ne demek neden yapıyorsun Kemal hocam gördünüz mü Ne demiştim size Umut varmış öyle değil mi İnsanların yüreği o kadar da kararmamış Ne oluyor ya Arif Bey Çek için çok teşekkürler ama Maalesef ben kör değilim Doktor Elif Sosyal bir deney için bir süredir Kemal ile çalışıyoruz. E, tanıştırayım. Profesör Kemal Beler. Nasıl yani? Sen görüyor musun şimdi? Ne deneyi ya? Ee, Arif Bey, iyi insanlar yalnızca filmlerde mi olur tezini sorgulamak üzere... ...biz uzun bir zamandır Alev'le birlikte bir araştırma yapıyoruz. İşte sağ olsun en son Tonos ayrı bizi evini açtı. Aa, e, ben size söyleyecektim de fırsat olmadı ya. Bu fakir ama namuslu ortamda birçok veri biriktirdik. Ama maalesef durum pek iç acıcı değil. Ki gördüğün gibi. Ulan yine mi be? Bir de ikiniz de gidince Kemal hocam gördün mü bak demek ki iyi insanlar yokmuş dedi. Ama şimdi sizin bu jestiniz. Ne dersin Kemal hoca? Ümit var mı? Pembe şeker kör değil miymiş? Yani Allah aşkına şu filmleri götünüzle mi izliyorsunuz ya? İlk defa mı görüyorsun daha önce kördü de sonra kör olmadı falan? Hayatım gözlerin görüyorsa çeki alabilir miyim? <laughs> Demek kitap yazıyorsun ha profesör? Vay be! Kitabı beni de yazın o halde. İyi insandır deyin. <laughs> bir de şey deyin, paraya kıymet vermezdi deyin. <laughs> Kemal hocam ben hemen çantamı alayım çıkalım. Tamam Alev Hanım. Ha. Siz bir sır verdiniz bir sır da ben vereyim. Ali diye biri yok. O aslında bir robotu. Adı da 216. Biz başka bir zaman diliminden geliyoruz onunla. Robot mu? <laughs> Arif Bey, ben şimdi pembe şeker değilim. Doktor Alev'im deyince ben daha acayip bir şey uydurayım yapmıyorsunuz inşallah yoksa gülerim buna doğrusu. Şişt, aman hiç kimse duymasın. Ne diyorsun kızım ne alakası var? Biz 2017'den geliyoruz. Al işte aletimiz burada. Kızım zaman makinesi işte buralara basıyorsun. Zaman makinesi diye bir şey mi var Allah aşkına? Ben sizi burada somut bilimden bahsediyorum. Ben neden bahsediyorum? Buradan zamanı ayarlıyorsun. Buradan gidiyorsun işte bu. <laughs> Nasıl gidiliyormuş? Böyle mi? <laughs> ya kızım şuna basma işte ya. Ne oldu? Allah Allah. Ne ya. oldu böyle? Kızım bu zaman makinesi. Bununla oynama işte. Gerçek mi bu? Arif! Ya her bas işte ben donuna kalmak zorunda mıyım ya? Neredeyiz biz? Arif. Kız Kulesi mi? Kız Kulesi bu. Hangi yıldayız? 2017 mi? Dur bir dakika. Arif! Arif beni bırakma! Hocam! Pardon. Gördün mü? <laughs> İyi insanlar yalnızca filmlerde olur mu? Pantolon 34 32 ceket 52 mi? Efendim? Terminator gibi böyle baktırma işte ya. Anlamadım. Anladın anladın. Arif nereye gidiyoruz nereye? Pembe şeker yürür müsün lütfen? Bana bak ben pembe şeker değilim. Benim adım Alev. Hayatım seyircinin kafası şu anda patteze dönmüş. Böyle işlere takılmıyorlar ya. Ne pembe şekeri Alevi ya. Şu etrafa baksana ya. Sen de bana Sami de. Sami de ya. Ben alınmam. Gücenmem. Delireceğim çünkü. Sami'yim ben. Yok Arif daha iyi. Bekle. <laughs>